Sanırım burası ama buradan giremem çünkü burası ana kapı, ana giriş. Açılıyor mu burası lan? Aa, açtım, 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 açtım. Burada mı yaşıyormuş yani şimdi? Yani çok büyük bir oda aslında. Ve burada bir yere çarpacağını düşünmüyorum kör bir insanın. Çünkü bayağı büyük, geniş yani. Oğlum ses geliyor lan. Arkadaşlar ses geliyor galiba, bir evde olduğunu anladı galiba ya da odaya gidiyor falan. Yatağın altına mı girsem? Yatağın altına gireyim ya. Burada bir tane ceset saklanmış. Ben nereden bileyim oğlum, ben nereden bileyim? Sanırım burası ama buradan giremem çünkü burası ana kapı, ana giriş. Arkadan bir bakalım girebileceğimiz bir yer var mı? Bunlar, burada bir şeyler var ama üzüm mü lan bu? Yok, bu farklı bir şey. Aynen. Bu köpek bizim burada olduğumuzu mu anladı lan? Köpek avlamaları falan sıkıntı, bak duyabilir. Kör birisi ama kulakları duyuyor, öyle söyleyeyim. Kulakları duyuyor yani. Ha bak burada domatesler falan filan var. Şurada da bir tane giriş gibi bir yer var sanki ya. Az önce gördüm ama. Ha bak. Burada da giriş gibi bir yer var. Ya normalde yapılmaması gereken bir şey bu. Ama sırf gerçekten hani content olsun diye, içerik olsun diye yapıyorum. Buradan başka bir giriş var mı lan burada? Buradan başka bir giriş var mı buraya acaba ya? O kim lan? Orada biri mi var? Bismillahirrahmanirrahim. Buradan aşağı ineyim ben, direkt gireyim yani. Ben direkt gireyim buradan ama nasıl gireceğim bilmiyorum arkadaşlar. Açılıyor mu burası lan? Aa, açtım, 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 açtım.
Burada mı yaşıyormuş yani şimdi? Yani çok büyük bir oda aslında. Ve burada bir yere çarpacağını düşünmüyorum kör bir insanın. Çünkü bayağı büyük, geniş yani. Evde kimse yok galiba şu an ama kapı açıktı, girdim ben de. Daha doğrusu ben açtım girdim. Bu videoyu kuzeni izliyorsa kardeşim harbi kusura bakma, bilerek şey yapmıyorum aslında. Kimseye de zarar vermek istemiyorum. Bak burada ne varmış burada mesela, bakayım. Bu ne lan? İncil mi oğlum bu? Ne bu? İncil mi? Allah Allah. Sesimi çok çıkaramıyorum şu anda çünkü sesimi duyabilir, çünkü kulakları duyuyor ama görmüyor. Çok ses yaparsam her an duyabilir yani. Ben evi gezmeye, keşfetmeye devam ediyorum şu an. Ufak da bir tırsaklık var, böyle bir ürperti var için. Ses mi duydum lan? Şuraya bir yere gideyim, şuraya bir yere gideyim. Bu kapı sanırım yukarı kata çıkıyor. Şu an yukarı kattalar büyük ihtimal. Ben alt kattan girdim, şuradan girdim. Bir tık yasaklı bir giriş oldu. Oğlum, biri mi geliyor lan? Oğlum biri mi geliyor lan? Bu ne oğlum böyle? Bu ne lan? Burada kanlı manlı gibi bir şey yapmış buraya da. Ne yazıyor burada? Ben daha önce sevmişsindir ya. Arkadaşımın kuzeni bayağı zevkliymiş aslında da burayı ben arkadaşımın yani kuzeyini yaptığını düşünüyorum buraları. Hani bu zevk ona ait olduğunu düşünüyorum çünkü gözleri görmüyor çünkü yani. Ben dalga geçmiyorum. Çok mu bağırıyorum ya? Çok mu bağırıyorum ya? Şuraya eğileyim olur mu olmaz, gelir midir falan. Yani gözleri görmüyor yani, anladınız mı? Dalga kesinlikle geçmiyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum onun da farkında değilim ama aslında Kuzey de biraz zorladı beni. Yani aslında Kuzey de dedi ki, kuzenim dedi, şu sıralar çok garipti falan dedi ama. Oğlum ses geliyor lan. Arkadaşlar ses geliyor galiba, bir evde olduğunu anladı galiba ya da odaya gidiyor falan. Yatağın altına mı girsem? Yatağın altına gireyim ya. Geliyor, geliyor, geliyor galiba, geliyor galiba. Galiba geliyor, galiba geliyor galiba. Evet. Odaya girdi şu an, odaya.
Oh. Oh. Arkadaşlar. Siktir, bismillah. Siktir, duyacak beni, duyacak beni, duyacak beni. Burada bir tane ceset saklıyormuş. Ben nereden bileyim oğlum, ben nereden bileyim lan? Ben nereden bileyim? Gerçekten iyi bir durumda değilim şu anda. Çok gergin hissediyorum kendimi ve yanımdaki cesetle beraber saklanıyorum şu anda. Cesetle beraber saklanıyorum şu anda. Yaşıyor mu lan acaba? Yaşıyor musun? İyi misin? Seni buradan kurtarabilirim. Gerçekten kurtarabilirim seni buradan. Kuzey'e tek tek göstereceğim her şeyi. Her şeyi Kuzey'e göstereceğim. Kuzey, bunların hepsini kayıt altına alıyorum. Bunları izle bak. Kuzey bak, kuzenin nasıl bir insanmış. Gör bunları kardeşim. Yatağın altında ceset saklıyormuş. Bak, yatağın altında ceset saklıyormuş. Nasıl bir insan olduğunu gerçekten anladım artık senin. Nasıl bir insan olduğunu anladım artık senin. Geliyor geliyor. Galiba geldi. Ne yapacağım bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Yemin ederim ne yapacağım. Ben niye girdim buraya? Aptal mıyım ben? Ben niye girdim oğlum buraya lan? Alın size video. Video istiyordunuz, video istiyordunuz. Alın size video. Salak gibi burada kaldık şimdi bak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yani inanın ne yapacağım bilmiyorum. Buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum yani.
Beni görmedi mi? Beni görmedi mi? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu kız harbi kör lan. Harbi sıkıntı, harbi sıkıntı. Ha gidiyor. Ha gitti, gitti, gitti. Yemin ederim gitti. Galiba gitti yani. Dur bakayım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum az önce neler atlattım ya. Kimse var mı şu an? Şu an kimse yok. Ama ben acilen buradan çıkayım. Böyle olmayacak. Gerçekten böyle olmayacak. Yani ben acilen buradan çıkayım yani en iyisi. Nereden? Ha buradan geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Ben buradan çıkayım, böyle olmayacak. Oğlum nasıl bir yer lan burası? Nasıl bir yer lan? Kuzey Allah belanı versin senin ya. Ha buradan gideyim, buradan gideyim işte. Çıkayım buradan gideyim ya. Kaç zamandır böyle riskli şeyler yapmıyorum. Uzun zamandır yaptım artık ve sonucuna da katlandık. Ben buradan gitmem lazım acilen. Kapı. Buradan acilen kurtulmam lazım benim acilen. Nereye gideceğim? Aa, oraya gitti, oraya gitti. Oraya gitti, oraya gitti. Kur'an çarpsın. Cesedi oraya götürüyor, cesedi oraya götürüyor. Benim onu takip etmem lazım. Ben bu kıza ne yaptığını öğrenmem lazım. Benim bu kıza ne yaptığını öğrenmem lazım. Neredesin lan? Neredesin lan? Neredesin lan? Neredesin lan? Ha siktir. Ayakkabısı burada kızın. Kızın ayakkabısı burada. Kızın ayakkabı. Gömmeye mi çık? Nerede lan? Neredesin lan? Kızın ayakkabısını. Bir şey söyleyeyim mi? Galiba gömmeye çalışmış o kızı. Evine biri girindiğini anlayınca tabii. Ben gidiyorum buradan, gidiyorum. Arabama binip gidiyorum buradan ya. Bu nasıl bir şey ya? Büyük ihtimalle onu oraya gömdü arkadaşlar. Büyük ihtimalle onu oraya gömdü.